Merhabalar. Minik kabaklarımı yaparken video çekeyim istedim. Şöyle bunu normal Leylan Sony ipleri vardır. Sony ipek diye geçer. Bunlar kaç numarasıydı bunun? 9 kat 25 gram olanlardan. Şöyle bu iplerle örüyorum bunu. Normal amigurumi tekniğiyle örüyoruz. Sihirli halka üzerine bir tek bir çift, iki tek bir çift gibi gidiyor ya. O şekilde öreriz. 7'ye kadar arttırdım. 7 ila 8 ilmeğe kadar arttırdım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra düz ördüm. Şöyle. En son şurada da eksiltme işlemini yaparak şu kadarcık açıklık bırakıp bitirdim. Sonra bunu şu şekilde arkada çift iğne olarak, çift ip olarak düğümü burada bıraktım. Buradan alıyorum. Şuradan ilk çıkarışımı yapıyorum. Şöyle videoyu tekrar devam edeyim. Şu şekilde yarısını alıyorum. Tekrar ben genelde 2-4 diye bölerek gidiyorum. Yani önce bu taraftan yaptığımı karşısından da tekrar iple, pardon, şöyle aynı yerden bölüm yapıyorum. Sonra tekrar bunu yarısını alıyorum. Eşit gitmek için bu kolay bir yöntem. Şöyle bu şekilde şuradan tutarak bunu yine yarıya, yani pardon, şöyle ya, şu şekilde de bunu buraya alıyorum. Tekrar ortasından aynı yerden, tabi zorlanıyoruz, çıkardım. Bu şekilde şunu yarılarını alarak, yani buradan, buradan ve şuradan şuradan şöyle böleceğim. Geliyorum. Şöyle böldüm. İp şurada yine sıkıştırıp, pardon, şöyle tutuyorum. Bunu herhangi bir yerinden, iplerin aralarından getirip şöyle düğüm yapacağım burada bir tane. Şu şekilde araya çekerek sıkıştırdım, düğüm yaptım. Şimdi bunu gerisin geriye şuradan alıyorum tekrar. Şöyle getirip yukarıya çektim. Böyle. Şimdi buraya şöyle şunu dikeceğim. Yaprağı önceden hazırlamıştım. Şu şekilde geldim. Şöyle herhangi bir yerinden batıp tekrar geriye gidiyorum. Aşağıdan çıkış yapacağım. Şöyle bu kadar. Bunu yine burada bir düğüm yapıyorum. Tekrar iplerin arasından şöyle görünmeyecek şekilde kilitliyorum.
Sıkıştırdım. Bir daha da buradan çıkmaz. Herhangi bir yerden yine batırıp ipi yukarıdan bir yerden çıkaracağım. Başarabilirsem. Evet. Şimdi buradan makas neredeydi? Bu şekilde aldım. Bunu da buradan şöyle yaprağımı çekip yakmadan şöyle küçük dokunuşla ipi gizledim. İpin oradan görünen yerini de şöyle şuradan içeriye doğru çekiyorum. Tamam. Bu kadar. Böyle. Bu kabakların şu yapraklarını nasıl yaptığımı göstereyim. 2 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu arada tığım 8 1.25, 8.125 tığ, ince dantel tığısı ipe göre uygun oluyor. 8 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. 10 zincir çektim. Gerisin geriye dönüyorum. Şöyle şimdilik basit usulde size göstereyim. Bir böyle bir alışı var. Ben bunu böyle yapmıyorum. Yani normalde bunu alıp şuradan dönüp şöyle tekrar şuralardan örüyorlar. Ben bunu bu şekilde örmüyorum. Şöyle göstereceğim. Zincirin arkasındaki yerlerden alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şöyle bir sık iğne yaptık. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Şuradaki arka taraftan alıyorum. Yine dediğim gibi buğdayın tamamı değil, yarısını alıyorum. Şöyle. Görünüyor değil mi? Şöyle göstereyim. Buğdayın yarısından, yani şuralarından örüyorum. Şöyle.
Burada iki tane bıraktım. Yani 1, 2. Şimdi bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Tekrar buradan alıyorum. Bakın şuradan 1, şu kısımdan 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yaptım. Hani şu 3 zincir çekmiştik ya şu boşlukta. Bir dakika, 6 oldu, 7 değil. Şuradaki boşluğa 2 sık iğne yapacağım. 1, 2. 2 zincir, 3 zincir çekiyorum. 3 zincir çektim. Yine bu karşısındaki yere 1, 2 sık iğne yaptım. Hemen yine şuradan arka buğdayın arka tarafındakinden 1, 2, 3, 4, 5, 6, bir zincir, geri dönüyorum. Aynı şekilde şuradan. Hep buralardan örüyoruz. Bakın buğdayın tamamı değil, arkasındaki şuradaki şuradan alıyorsunuz. 1, 2, buradan. Şimdi bu şekilde birkaç sıra gidip geliyorum. Biraz ördüm geldim. Şimdi şurada geri çıkmadan hemen şunu bir fazla ipimi kesiyorum. Şunu şuradan şöyle bir yakayım. Şöyle hemen zaten kayboldu. Bu şekilde son sırasını gideceğim. Pardon. Bir zincir çektim. Geri dönüyorum. Yine dediğim gibi bakın hep arkadan ördüğüm yeri gösteriyorum. Biraz hızlı ilerliyorum ama şöyle yani tekrar göstereyim. Buğdayın tamamını değil, sadece yarısını alıyorum. Bu şekilde. Pardon, bir yukarı kadar öreceğim. Sonra şu burgu kısmına geleceğim.
Böyle iki zincirimi, sık iğnemi çektim üstüne. Yaprağımız bu. İstediğiniz kadar bunu büyütebilirsiniz. Böyle bırakabilirsiniz. Ben size hani tekniği göstermek için şöyle küçük bir şey yaptım. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 aralıklı. 1, 2, 3, 1, 2, 3'te bırakıyorum şimdi ben. Hani örnek olsun diye yapıyorum çünkü. İstediğiniz kadar bunu bu şekilde git gel olarak büyütebilirsiniz. Şimdi 1, 2, 3, 4, pardon biraz gevşek oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, hayda, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Her zincire 3 tane batarak, yani her zincirin şuraya 3 dolgu yapıyorum. 1, 2, 3. Tekrar 1, 2, 3. Şöyle çekince düzelecek, kıvrılacak bu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Çok kıvrık olmasını istemiyorsanız 3, 2 diye gidebilirsiniz. Şimdilik hani daha yoğun olduğunu görmeniz için ben 3 tane gösteriyorum size. 2, 3, 1, 2, 3. Her zincire 3 sık iğne olarak burgu bölümünü yapıyoruz. Evet. Şurada bunu bağlayıp şu şekilde alıyorum. Bu kısmı şöyle elinle düzelttiğinde şöyle bakın. Bak. Bu kadarcık. Buradan ipi biraz uzun bırakın. İsterseniz gizleyin. Kabağa diktiğiniz iple dikebilirsiniz. Ya da yeşil iple de oraya dikebilirsiniz. Ben en son kabak işlemini bitirdikten sonra kabağın son kalan ipinde, yani ipin ucuna şunu takıp buraya böyle bunu ekliyorum. Çok da sıkıntı olmuyor. Çok da güzel bir kapatıcı görevi görüyor. Böyle. Bu kadarcık. Kolay gelsin.